Senin kulakların ne duyuyor? Hakaret dolu müzikler mi? İşte intihar dolu müzikler mi? Depresif müzikler mi? Bunları mı dinliyorsun? Yani senin kulakların sürekli kedere, eleme, zulme, işte incinmeye mi maruz kalıyor? Sen kulaklarını neyle besliyorsun? Ruhunu neyle besliyorsun? Bunlara bakmak zorundasın. Çünkü ne duyarsan osun gibi bir şey yapıyoruz ya, mesela bir adamı 40 kere deli dersen deli olacak muhabbetinin olduğu yer. Sen kendine sürekli kötü kötü müzikler dinletiyorsun. Mesela Amerika'da bunu yapıyorlar. Ergen çocukların dinlediği müzikleri değiştirerek aslında iyileşme süreçlerine katkı sağlıyorlar. Playlistlerini de değiştirmek terapi süreçlerinden bir tanesi. O zaman sen de kendi playlistine bir bak lütfen. Hep mi hakaret, hep mi kabadayılık, hep mi böyle ayrılınmış kalp kırıklığı yaşanılan şeyler? O zaman sen kendini birilerinin acısıyla, ayrılığıyla, mafya babalığıyla, bir yerleri taramasıyla, işte yaşadığı aşk acısı içtiği bilmem nesiyle mi besliyorsun? Bu önemli. Güzel şarkılar var. Keşke öyle bir playlist yapabilseydik ama ruhu iyileştiren terapi şarkıları gibi şeyler var. Ama bunlar da tabii ki bizim zevkimize hitap etmeyebilir. Ama bir şeyin zevkimize hitap etmemesi gidip de böyle ekstrem uçlu şeyleri dinleyeceğimiz anlamına gelmiyor.